Merhaba arkadaşlarım. Kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularımızdan çok güzel yepyeni romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.